Arkadaşlar, bugün sizlerle size bir tane gacha yaptığım bir tane resim göstereceğim. Bu resmi ben anneme yapmıştım arkadaşlar. Güzel mi değil mi yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün size bunu göstermek için yaptım. Ama bu videoyu durdurup sonra şarja takacağım tabletime. Bir tane daha gacha karakteri yapacağım. Güzel olmuş mu olmamış mı yorumlara yazın. Ay yüzüm gözüküyordu. İşte. Güzel mi bu karakterim, kötü mü yazın yorumlara ya da gacha karakteri yarın videosunu atıyorum arkadaşlar. Yani ben bunu boyalardan yapılmış bir karakter. Tabletimden açtım ama ben bunu. Yani tabletimden böyle baka baka yaptım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, size bu karakteri göstermek için sadece bu videoyu YouTube'a atıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ama söz veriyorum gelecek gacha videosu. Bu karakter güzelse geliyor. Ama ne oldu ben yani ben bunun için, bu karakter için yarım saat uğraştım ama annem için değil. Neyse arkadaşlar, bay bay. Güle güle, kendinize iyi bakın. Dışarı çıkarken maske takmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bismillah. Neyse.